Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. Çocuklar, öncelikle biliyorsunuz dünyamız çok büyük bir tehdit altında. Bunun için tedbiri elden bırakmayalım. Ölmüş e, kardeşlerimize e, başsağlığı dileyelim ve lütfen evlerimizden çıkmayalım. Ellerimizi sabunla yıkayalım. Maalesef hepimizin birbirine hatırlatması gereken e, şey bu. Evet sevgili koçlar, hadi bakalım fincanımızı incelemeye başlayalım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek. Bir kavuşma var. Uzun zamandır görüşmeyen, uzun zamandır birbirine kırgın veya dargın olan e, iki insanın, illa bir sevgili bir karı koca olması gerekmez. Bunlar iki arkadaş da olabilir. Çok kısa zamanda güzel bir kavuşma var. Ayrıyeten e, telefonla alacağınız bir habere bir sevinç duyacaksınız. Evet, belki şu anda eliniz kolunuz bağlı, yapmak istediklerini yapam- yapamıyorsunuz. Gitme, gideceğiniz yere gidemiyorsunuz ama oturduğunuz yerden de yine bir şeyler üretebilirsiniz Koç burçları. Hadi bakalım bismillah diyelim. Fincanımızı gösterelim. Sevgili koçlar, sıkıntıyı bir tarafa yığmışsınız ama bir tedirginlik var. Beklediğiniz haberde gecikme olmuş diye sıkıntı yapanlar ya da olmaz ki mümkün değil dediği anda gerçekten bir, bir mantar gibi ortaya çıkan ve sizi hem şaşkınlığa hem büyük sevince boğan bir olayın şaşkınlığı üzerinizde. Büyük bir kısmeti yakalamışsınız. Büyük bir balık düşünün, kuyruğunu tutmuşsunuz, balık çırpınıyor ama az bir mücadeleden sonra inşallah elinize gelir. Ee, nasıl diyeyim, kayak yapanları düşünün ee, ve böyle bir yüksek tepeden kayarak iniyorsunuz. Yani artık sıkıntılar bitmiş, hedefinize varmışsınız. Şimdi de hızlıca iniyorsunuz birilerine bir şeyleri göstermek, ispat etmek için. Ee, bazılarımız çok tedirgin, çok sıkıntılı, özellikle e, işinden çıkarılmış olabilir. E, bunun tedirginliğini yaşıyor olabilir. E, işte göremediği başka ülkede, başka yurt dışında olan sevdiği ve yakını vardır. Buna ulaşamadığı, bundan haber alamadığı için canı sıkılıyordur. Sabır diyelim, Allah'a sığınalım. Bir bebek haberi var. Çok güzel bir bebek müjdesi var sevgili koçlar. Evet, biraz nasıl diyelim, karantina gibi yaşıyoruz. Evet, biraz kapandık evlerimize, yapacak başka bir şey yok. Geleceğimiz için, çocuklarımızın geleceği için buna mecburuz. İki dağ aşımı bir yerden uzun bir süreye yaydığınız bir niyetiniz, bir işiniz, evet biraz daha zamanı var, gündeme gelecek. Mide bulantıları çeken, e, sırt ağrıları çekenleriniz var. Allah şifa versin diyeceğim.
Bir erkek elinde bir telefon, kafasını eğmiş, sürekli mesaj yazmaya çalışıyor. Birine bir şeyler ulaştırmaya çalışıyor. Bu insan ya sevgilisini bıraktı, terk etti. Ya eşini terk etti başka bir insan için, evlendi, bir çocuğu oldu. Ama nedense hala unutamadı. Hala özlem duyuyor ve o insana ulaşmaya çalışıyor. Bunun kederini yaşıyor. Arif, Akif, Aydın, A harfinde bir erkek. Bunu söyleyebilirim size arkadaşlar. Evet, şöyle bakalım, sıkıntınız var. Evet, biraz kafanız karışık. Malum, normal, bunu buna yoruyorum. Sevgili koçlar, bazılarınız da inat mı ediyorsunuz, hırs mı ediyorsunuz? Aman bana ne diyenleriniz var. Kafanız karışık ama sevdiğiniz insanlarla da yine bir araya geliyorsunuz, oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Henüz kanatlarını açmamış bir tavus kuşunuz hanenize girmiş. Dört vakit, inşallah dört haftadır, dört aydır. Adında soy isminde S A harfi bariz olan bir erkekle alakalı, bu siz de olabilirsiniz. Çok temiz, çok güzel bir haber alınıyor. İki kişi ağız ağza bir konuşma yapıyor. Bu konuşmanın arkasından da hızla bir, nasıl diyeyim size, örümcek düşünün de örümcek tepeden iner ya. Ben korkarım tabii, ismini de aslında söyleyemem. Belki komik bir durum bu çocuklar. Dev bir örümcek ama bu hayırlı. Yani pusuda duruyor, bekliyor, zamanın gelmesini beklemiş ve hızla inecek. İşte tamam oldu. İstediğiniz artık oldu. İstediğini elde edebilirsin haberini verecek bir insan var. Ev değişikliği yapmış olanlar, yeni bir eve geçmiş olanlar, eve yerleşme durumunda kalmış ya da evine tadilata başlamış. İşte biraz sıkıntılar, yorgunluklar gözüküyor. Tavşanınız var, tavşan paradır sevgili koçlar. Umutsuz olmayın. Evet, biraz sıkıntılı süreç yaşıyoruz ama Allah'ın izniyle inşallah üstesinden geliriz. on üç rakamına dikkat edin. Ayın on üçü olabilir, saat on üç olabilir. Bir telefon haberiniz var. Bir davayla ilgili tedirginlik yaşayanlar, ertelenebilir davanız veya işte sizin lehinize olacaktır ve siz de bundan büyük bir sevinç duyacaksınız. Saçlar omuzlarında, oldukça kilolu bir bayan, biraz ayakları ile ilgili problem yaşıyor. Yanında iki tane genç kız, kızı gelini olabilir. Bir hastane durumu söz konusu, Allah şifa versin. Koç burçları, evet, düşünceleriniz var, hüzünleriniz var, kafa karışıklığınız var ama dediğim gibi dikkatli olursak, Allah'a sığınırsak bu süreçte gelip geçecek inşallah. Ee, tartışmalardan uzak durun, öfke patlamalarından uzak durun.
E, kendinizi farklı şeylerle oyalayabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Tavuk paradır, paranız var. Bekleyen bir yerde kısmetiniz elinize gelecek. Müjdeli haberleriniz var. Olumsuzlukların yavaş yavaş üzerinizden kalktığını göreceksiniz. Lütfen çok fazla tedirgin olmayın. Her şeyin hayırlısı söylemesi bizden, takdir Rabbimizden. Canlarım, Allah'a emanet olun. Bol bol e, sağlık diliyorum. Bol bol huzur diliyorum İnşallah. Bütün sıkıntılarımız kısa zamanda son bulur. Rabbime emanet olun. E, Rabbim korusun hepinizi diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.